Bir zamanlar, fırtınanın gerçekte ne olduğunu anlamak isteyen meraklı bir çocuk olan Tino vardı. Fırtınaların sırrını keşfetmek için bir maceraya çıkmaya karar verdi. Ormanda yürürken, akıllı bir tilki olan Felix ile tanıştı. Felix, Tino'nun fırtınaları anlamak için yaptığı yolculuğa katılmayı teklif etti. Birlikte, fırtınaların gürlediği bir dağa doğru yola çıktılar. Dağın eteklerinde, Oliver adında bilge bir baykuş ile tanıştılar. Oliver, fırtınaların nasıl toprağın büyümesine ve yenilenmesine yardımcı olduğunu anlattı. Tino büyülendi ve fırtınaların önemini anlamaya başladı. Felix ve Oliver yanındayken, Tino kendine daha güvenli ve fırtınaya hazır hissediyordu. Aniden karanlık bulutlar belirdi ve rüzgar ulumaya başladı. Tino, Felix ve Oliver, ısınmak ve destek olmak için yan yana sokuldular. Fırtına şiddetle devam ederken, Tino Oliver'in büyüme ve yenilenme ile ilgili sözlerini hatırladı. Fırtına sonunda geçtikten sonra, güneş açıldı ve her şey tazelikle parladı. Tino mutlulukla güldü, çünkü fırtınaların hem güzellik hem de zorluklar getirdiğini fark etti. Felix ve Oliver, Tino'yu kutlayarak, yeni dostluklarına ve paylaştıkları maceraya teşekkür ettiler. O günden sonra, Tino fırtınaların yaşam yolculuğunun bir parçası olduğunu anladı. Eve döndüğünde, mutluluk dolu bir kalple ve doğanın derin bir anlayışla döndü. Tino deneyimlerini paylaşmayı ve başkalarına fırtınalar hakkında öğretmeyi vaat etti. Ve böylece, Tino'nun macerası dostluk ve öğrenme dolu yeni bir bölümün başlangıcını yaptı.